Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız biz gayet iyiyiz. Kırtasiye alışverişlerim videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir kitap seti. Şöyle beşli bir kalemdi, ortadakini biz bıraktık. Bugün kullanıldı bunlar, o yüzden şöyle bir kalemlik. Şöyle bir suluk, bunu Diyarbakır'dan almıştım biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi defterlerimize geldik. Bir tane şöyle bir defter, kırk sayfa. Bir tane böyle bir defter. İki tane Galatasaraylı ödev dosyası. Şöyle, daha o kadar çok var ki eksiğimiz. Şöyle bir tane kırmızı defter. Bir tane şöyle güzel yazı defteri. Ondan sonracığıma bir tane tatlış bir müzik defteri. Ondan sonracığıma, oo, ben şunu açayım ondan sonra geleyim. Bir top A dört kağıdı. Daha neler? Bir tane daha defter. Defterleri fazla mı almışız? Bir tane daha altmış yaprak bir defter. Şöyle bunlar. Bu kadar defter istenmemişti herhalde. Ha, şey fazladan. Ha, şu sarı defteri kullanmaya devam edeceğiz. O eskisinden. Ben bir resim defteri daha almıştım. Resim defterini çift aldım. Şöyle bir tane küçük defter. Bir tane daha resim defteri. Şöyle. Şu ödev dosyası da önceden kalmaydı. Almayalım diye koydum. Sen beğenince aldık daha oğlum. Şöyle şeyler aldık. Ay, bunlar daha cilt alınacak. Defterlerin şu lastik gibi olduğu için defterleri ciltlemiyoruz ama kitaplar ciltlenecek. Böyle bu şekilde e, dolap için gerekli olanlar şeyler hepsini yavaştan götüreceğim.
Bırakacağım. Bu da defterler. Oo, annem onu getirmeseydin onu almadık. Bu da okuldan verilen okul kitaplarımız. Ve bir ton okul malzememiz, ciltleri falan da aldıkça size göstereceğim. Çantamızı falan bu sene yenilemedik. Bir sene daha kullanmak istedik kuzum ama yine hoşuma giden olursa, hoşuna giden daha doğrusu olursa alacağız. Bu sene pek beğendiremedik bir şey. Bu şekilde dediğim gibi daha ıslak mendili, kağıt havlusu, uhusu, piriti okulda var, ev için alacağız. Ee, öyle şeyleri eksik. Bakalım nasıl yapacağız. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Defterlerin e, bir kısmını Özkaraca'dan, bir kısmını da e, A yüz bir, BİM, Şok gibi marketlerden aldık. Çünkü en uygunu gerçekten oralarda vardı. E, biz Özkaraca'dan yüz liraya aldık ama A dört kağıdını Şoklar'da seksen liraydı. Ondan sonracığıma defterler falan dediğim gibi oralarda daha uygun. Şu kitap seti dört yüz elli liraydı. Böyle canlarım. Okullar açıldı. Böyle okul alışverişimiz başlamıştır. Allah tüm kuzucuklarımıza e, nasıl diyeyim eşyalarını güzelce almayı nasip etsin. Böyle canlarım. Arkadaşlar günaydın. Duble harput dibek kahvemi aldım. Oturdum. Birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Arkasından okul yolu düz gider. Böyle e, git gel koştur ev. Ay yemin ederim çok yorgun hissediyorum. Özellikle kaç gündür bu yemek, ne yemek yapacağım belası. Gerçekten çok sıkıcı bir durum. Çünkü artık bir şey bulamıyorum yapacak, yani ne yapsam ne. Ay, böyle bayağı. Arkadaşlar yemek önerilerinizi bekliyorum. Özellikle pratik yemek önerilerinizi videomun altına bekliyorum. Böyle bu şekilde. Ay benim videom var mıydı yok muydu bilmiyorum. Kırtasiye alışverişinin ortasına da atamam bunu. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Belki de atarım.
Bu arada arkadaşlar hısım akrabalardan, çevremden çok duyduğum bir şey var. İşte yok e, be, e, telefonuna ulaşılamıyor, yok beni engelledin mi falan filan. Ay itiraf da etmiyorum, bilmiyorum yani. Arkadaşlar çekim alırken telefon uçak moduna geçtiği için otomatikmen engellenmiş gibi görünüyorsunuz. He engelledim deyip geçiyorum ama <laughs> bu sefer de benim YouTube keşfete düşene kadar etrafımda insan kalmayacak. Neyse hayırlısı. Nasip. Böyle canlarım, size de bir günaydın diyeyim dedim ve güne bismillah deyip başlayalım. Bakalım. Hızlandırılmış kahvaltı. Canımız ne isterse onu çıkarıyoruz biz. Evet arkadaşlar, organik Gökhan geldi. Yine yetmiş T L verdim. Benim ee, bu sebze alışverişim öyle olmaya <laughs> başladı. Hep yetmiş, yüz, yüz elli falan. Daha fazla olmuyor yani. Çok şükür. Ama kışa hiçbir şey hazırlamadım. Şurada domateslerim vardı. Domatesin kilosu on liraydı. Biberin kilosu yirmi liraydı. Pazarda daha ucuz olduğu yönünde söylentiler var. Gökhan da diyor ki gittim görmedim. Neyse bugün inat ettim, Gökhan'ın yukarıdan gelmesini bekledim. Çünkü ta yukarıdan getiriyorum ve benim belim çok ağrıyor. Yerimden kalkamaz duruma geliyorum. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle taviz vermedim. Aşağı geldi. Bizim apartmandaki birkaç ablayla beraber gittik. Ben bunları yetmiş liraya aldım. Ablalar da kışlık mışlık aldılar. Ben kışlık ne zaman alacağım hiç bilmiyorum. Fasulye de vardı, patlıcan da vardı orada. Hiçbir şey almadım. Sadece bu ikisini aldım geldim. Çünkü anca taşıdım. Yani ev boşken gelse, çünkü e, çocuğu okula götürmem lazım oluyor. İşte eşim evde olmuyor. Bel sıkıntım var falan. Böyle dönüşümlü alıp alıp dönemiyorum. O yüzden olmuyor yani. Alamadım. Arkadan da televizyon açık. Müzik sesi geliyor. <laughs> Telif yiyeceğim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Devamında bakalım ne olacak. Hiç yemeğimin adı yok. Evet arkadaşlar, kırtasiye alışverişim tüm hızıyla devam ediyor. Gittim dün cilt alacaktım. Şöyle şu ciltlerden aldım. Tam şeffaf değil ama bu da çok şeffaf değilmiş. Kitabın içi yine görünür diye düşünüyorum. Kitap kabı diye. İki tane aldım. İlk defa bu hazırları deneyeceğim. Bakalım. Şöyle iki tane etiket aldım.
Şöyle bir tane beslenme kabı aldım. Ee, ve cam bant aldım. Ve bir tane de sarı ciltlerine uygun etiket aldım. Ondan sonracığıma şurada iki tane ayran aldım. Hemen bir kahve yapacağım. Tel şehriyem yoktu. Tel şehriye aldım biliyorsunuz demiştim. Ee, şöyle Efsane'nin baldo pirincinden bir kilo aldım. Bir tane de şurada to-, e, şeyin tazem mi tanem mi ne öyle bir tavuk aldım. Arkadaşlar hadi canım. Oo, ben iki yüz yetmiş yedi diye düşünmüştüm. Bir bulamadım bunu. Ben iki yüz yetmiş yedi şey yapmıştım ama burada üç yüz on, üç yüz yirmi üç geçiyor. Evet, yüz elli dört lira tavuk, on lira, on bir lira tel şehriye, otuz lira beslenme kabı, altmış sekiz lira pirinç, on bir buçuk yapıştırıcı, beş yirmi beş tost şey, em, açacak. Ondan sonra ayran iki tane, tanesi altı lira. Türk kahvesi otuz iki buçuk. Burası Allah Allah, indirim var mı? yüzde on bir, yüzde yirmi de bir indirim olmuş görünüyor herhalde. Öyle görünüyor, bilmiyorum. Şoka'da kırk beş lira ödemişim. Bir bakacağım şuna. Sanki indirim yapmış bu. Ee, BİM, bir bakayım. üç yüz yirmi üç lira görünüyor. iki yüz yetmiş yedi lira da şeyi var. Hemen bir bakıp dönüyorum. Yok arkadaşlar indirim <laughs> falan. Ee, benim ilk baktığım tutar doğruymuş. üç yüz yirmi üç lira. Hemen şimdi tavuğumu haşlanmaya bırakacağım. Sonra da kuzucuğumla eşim geleceği zaman, nenik de yok gerçi, hepsi de geleceği zaman şöyle, e, bulgur pirinç pilavı yapacağım. Çok özledim inanın tavuklu pilavı. Bugün onu yapacağım. Kahvem, hatta fazla yapsam sonra da mı yerim? Bir bardak da tavuk suyu atacağım içine. Çok tavuk sulu ben sevmiyorum. Şöyle abaküs de yapmamız lazım bu akşam. Birazcık oturayım, kahvemi içeyim de kendime geleyim, bakayım yapabileceğimi yapayım, yapamayacağımı da alırız. Evin boncuklarına falan bakmam lazım. Ev yapımı bir abaküs istiyor öğretmenimiz. Belki çekerim, belki çekmem.
Ay, ezanlar okunuyor Allah'ım. Böyle. Ben bu şeyi sevdim. Uzay şeyini. <laughs> Astronotlu aldım valla. İlla ki kullanır. Astronottan kullanmazsa arabadan kullanır. Arabadan kullanmazsa gezegenden, Mars'tan kullanır. Kullanır yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Kahvemi aldım, içtim, bir kendime geldim. Ee, ve videomu burada kapatayım. Okul alışverişimizi yaptık. Hala daha da sınıfa gidecek eşyalarda eksiğimiz var. Taşıyamadım vallahi. O yüzden e, işte peçetedir, kağıt havludur, şudur budur bayağı bir eksiğim var. E, ama bu aralar e, şey çıkmadım. Ciltlerimizi falan aldım. E, umarım becerebilirim o ciltleri de. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Ay belim belim. Ay böyle bugün bayağı bir zorladı belim. Kendinize çok iyi bakın. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın.